Herkese günaydın. Yine aynı yerde ama farklı böyle tiplerle. Aynı makyajla ama <laughs> kameranın karşısındayım. Bugün on üç Temmuz. Bugün Hande geliyor. Çok heyecanlıyım. Arkadaşım gelecek. İşte sabah erkenden kalktım. Çarşafları, yastık kılıflarını falan yıkadım. Çünkü hani geldiğimden beri yıkanmamıştım. O geldiğimden beri on üç gün geçti. Hani artık bir misafire de saygımdan. Onları hemen yıkadım sabah. E, astım. E, biz gelene kadar, akşama kadar zaten kurur. Hava sıcak. E, Hande ile gerçekten eğer yorgun olmazsa Naviglia'ya gitmek istiyorum. Yani Naviglia'da e, Duomo'ya. Ee, ama daha çok Naviglia'da oturup böyle güzel bir keyif. Evet biz geldik şu an. İkimiz de İtalya'dayız. İkimiz de Milano'dayız diyebileceğimiz bir ortam olsun istiyorum. Ama onun dışında o gece ihtişamını da görsün istiyorum. Akşam ihtişamını Duomo'nun, katedralin falan, o, o sokakları. Ama e, bakalım gelince konuşacağız. Bir haftalık süremiz var. Bir haftamızı planlamamız lazım. Como Gölü'ne ve Roma'ya gitmek istiyoruz. İnşallah gidebiliriz. Onun dışında sekreterim Cenova'yı çok önerdi. Yüzmek açısından sahilleri olsun falan çok seviyorum falan dedi. Cenova'ya da gitmek istiyorum ben açıkçası. Ama bakalım hem bütçeye hem saatlere hem biletlere bakaraktan güzel bir seyahat planı oluşturacağız. Hepsi vlogda olacak. Çok heyecanlıyım bugün. Güzel güzel süslendim. Saat altı kaçta kalktım? altıda kalktım arkadaşlar. Çeki düzen verdim bu tipime. <laughs> Şimdi Hande, gel e, Hande geldi bu arada. Ama kızımız şanslı olduğu için maşallah. Biri kadın ona Milano bileti vermiş. Open tour var burada. Otobüsün üstü açık geziyorsun. Gezdiriyorlar size. Bir saat, bir buçuk saat sürüyor. Ben de bankada işimi hallettim. Şimdi <laughs> dondurmamı yiyorum. Şokolat Milano. Bu büyük şey, bu küçük boyuydu. Ama bayağı koydular. Ama çok çabuk eriyor. Lezzetli bayağı. Canım çok kahve iç istedi, o yüzden kahve söyledim. Espresso içeceğim şimdi. Şimdi meydana geldim. Cadorna meydanına. Böyle mi okunur bilmiyorum ama. <laughs> hep, hep de bunu söylüyorum. Şimdi Hande'yi bekliyorum. Arkasını döndü bana. <laughs> Dur yakalayacağım şimdi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Geldi.
Geldim. Baktım koyun.
Sen, sen zaten benden daha çok keşfettin Milano'yu bir saatte.
Ben öğrendim artık, her şeyi öğrendim.
Her şeyi öğrendin. Buradan geçtiniz değil mi?
Geçtik.
Çünkü tam şurada durağı var. Şurada. Evet. Hande'cim.
Akşam yemeği için çıktık. Nereye gidiyoruz?
İsmini söyleyemediğim bir pizzacıya.
Ay, mekanın, bölgenin adı.
<laughs> Naviglia'ya gidiyoruz.
Naviglia'ya gidiyorum.
Çok güzel bir gece hayatı var orada.
Bakalım, gidelim görelim.
Evet.
Buraya getirdim.
Bakalım deneyeceğim. Ben, ben balıklı bir şey söyledim. Her şey çıkabilir.
Evet.
Hazırlıklıyım. <laughs> Kusmadığım sürece sıkıntı yok. Ya bilmiyorum, hani normal şartlarda Türkiye'de hiç yediğim şey değil. Ben şu an nereye bakıyorum hiç fikrim de yok.
Buraya.
Tamam.
<laughs>
Türkiye'de normal şartlarda hiç yediğim bir şey olmadığı için hazır buraya gelmişken bence deneyimlemek için güzel bir fırsat. Yani bakalım ne çıkacak.
Çok değişik şeyler var içinde.
Çok değişik şeyler çıkabilir, evet.
<laughs>
Bakalım.
Ben de klasik mantarlı söyledim bu sefer. Ee, çok canım mantarlı bir şeyler istedi. Bakın. Şunları denemek ister misin? Ben geçen geldiğimde yememiştim. Geçen geldiğimde yanımdaki kişi bundan yemişti.
Susamlı şeyimiz vardı ya. Ama çok saçma. Bunu mesela yapana kadar onun yerine böyle bir şey yapsa. Hani dediğim gibi mesela geçen o başlangıçta zeytinyağı getirmişlerdi mesela ve şey sarımsak falan böyle ekmek banıp hani böyle aperatif olarak onu vermişlerdi.
Evet. Hı hı.
Yani bunu ben marketten de alırdım yani. Bu zahmet o.
Evet.
<laughs>
Ama güzel. Çok taze.
Hı? Gerek yok vallahi şu an. Bunu, bunu, bunu yanıma alacağım ama.
Dediğine.
Ne, ne, neyi? A- ayağımızın bereketiyle geldi.
Bir daha der misin?
<laughs>
<laughs> Biz geldikten sonra restoran doldu da. Burada ben sadece bir tane pizza yedim. O da o Somurtkan abinin pizzasıydı. <laughs> Mesela burada pizzaları kesmiyorlar. Çok garip.
Evet, hiç dilimlememiş.
Çok sıcak mı?
Hı hı. Baya balık.
Hmm.
Baya balık tadı geliyor. Beklediğimden çok daha tuzlu.
Hı hı.
İnceliği çok iyi.
Hı hı. Güzelmiş bu arada, ince. Ve bol malzemeli bence.
E, peynir, peynir ve balık asla bir arada düşüneceğim bir şey değildi. Ya, incelik olarak şöyle bir şeyden bahsediyorum.
<laughs> Lahmacun ince.
Gerçekten lahmacun inceliği. Bizim mesela sana yediğimizi gösterdiğim pastanın mantarını gördün. Ay işte pastanın dedim ya. Pizzanın mantarını gördün değil mi?
Hı hı. Alt sosu çok güzel değil mi?
Evet. Ve gerçekten şakasız yani lahmacun kalınlığında.
Hı hı. Şu an bana bu çok iyi geldi.
Ben de çok beğendim.
Evet. Ay, senin gösterdiğin gibi değil.
Ve cidden lokal bir yer havası var.
Hı hı. Senin gösterdiğin gibi pizza değil. Onu sanki böyle...
İstanbul'da yediğim dedim.
Aha.
Evet, onun kenarları böyle puf puftu. O belki e, o taş fırın pizzasıydı bir de.
Hı hı.
Bunlar ne kullanıyor, ne yapıyor bilmiyorum.
Taş fırın gibi kullanıyor bunlar da. Yine bir bakarız.
Baya güzel. Yani şöyle alkol var, ağır.
Çok.
Ama yani buzla, işte limonun böyle ferahlığıyla falan bayağı akıyor.
Akıyor. Beğenildi.
Ben çok beğendim.
Bu arada ben de çok <laughs> beğendim. Çok mutluyum şu an.
Alkol yüksek içinde.
Aynen.
Ama ferahlatır.
on dört Temmuz saat üç buçuktan merhabalar. Ee, dün biz o kadar çok yorulmuşuz ki o içecek içtiğimiz yerden sonra direkt hani bir içecekten sonra kalktık ve uyumaya gittik. Çünkü Hande de çok yorgundu, ben de çok yorgunum. Bütün gün ayaktaydım. Bugün başladı, yarısına geldik. Şimdi Hande ile buluşmaya gidiyorum. Bugün çok güzeldi. Yani şöyle aslında bugün çok sıkıldım ilk başta. Sonra e, hiç ameliyat yoktu bugün. Sonra şey olmaya başladı. Pansuman falan yaptık Mateo ile birlikte. Bana pansuman yaptırdı, pansumanı gösterdi. Hani ona yardım ettim falan. Oralarda zaman hızlı aktı. Çünkü hani sevdiğim bir şey yapıyorum ya sonuçta. Öyle olunca zaman bayağı hızlı geçti. Daha sonra e, profesörle meeting yapacağımızı konuşmuştuk geçen toplantıda. Yani yine toplantı yapacağımızı konuşmuştuk ama ben açıkçası Türk kafası. <laughs> Üzgünüm ama hani Türkiye'de böyle e, herhangi bir toplantı yapalım seninle dediğinde çok havada kalır. Sonra o hoca çok meşgul olur. Unutulur, gider sanmıştım. Adam unutmamış gerçekten. Cuma günü bir toplantı yaptık yani bugün bir cum- bugün cuma ve toplantı yaptık. Toplantıda e, toplantı dediğimizde şu. Bu hafta izlediğim bütün özofajektomi ameliyatlarının mantığını anlattı. E, anatomisini anlattı ve aşırı güzel anlattı. Yani ve sonra şey dedim ben de hani anatomi olarak bir soru sordu. Biz işte tam hatırlamıyorum ama bunun ismini biliyor musun gibisinden falan. Sonra ben dedim ki bizim online eğitimimizde kadar da üstünde çalışamadık. On, e, havada kaldı, anatomimiz çok iyi değil falan dedim. Sonra o dedi ki eğer cerrah olmak istiyorsan kesinlikle e, yani kesinlikle demedi. Sonra hani öğrenmen kesinlikle iyi olur dedi. Yani çünkü hani nereye gireceğini, nerede hangi yapıların olduğunu bulman lazım. İşte kanlanma sistemini, dolaşım sistemini bul- bilmen lazım dedi. Haklı olarak. Ee, sonra bana şey dedi. Haftaya sana videolar falan izleteceğim dedi. Ya gerçekten doktorum aşırı bir tatlı bir adam ya. Yani bu kadar bana zaman ayırması, benimle beş dakika orada A dörde çizerek yaptığı ameliyatı anlatması bile ne kadar beni değerli, değerli hissettirdi. Ee, sonra dedi haftaya sen anatomi çalış, çizerek çalış, boyayarak çalış falan dedi. Ee, sonra işte sen de video izleriz. Ameliyatta da anlatırım ben sana falan dedi. Çok güzeldi. Yani insanın gerçekten böyle bir hocasına sahip olması, hani eğer bu adam gerçekten hastanede çalışıyorsa, doktorsa ve öğrencilerine bana davrandığım gibi, davrandığı gibi davranıyorsa o zaman gerçekten bu çok iyi bir hoca demektir.
Yani bilmiyorum, hala şaşırıyorum bana zaman ayırabildiği için. Yani e, ve hani mesela yemek yemek getirdiler ona, tamam mı? Sonra şey dedi, sen kartın geldi mi dediler. Dedim ki evet geldi ama pazartesi alacağım. Çünkü bugün yemek vardı yanımda. Ee, ama onu bile soruyor hani yemeğin var mı? İşte kullandın mı? Şimdi e, otobüse bineceğiz. on beş, yirmi dört, otuz yedi dörtte. Çok uzun sürecek. Yapacak bir şey yok. Neyse gideceğiz. Duomo'ya gidiyoruz arkadaşlar. Kaçıncı Duomo'muz ama. <laughs> Birazcık da Hande'yi gezdirelim. Luini'ye falan götüreceğim onu. Ee, Panzerotti şeyden denettireceğim. Onun dışında gezeriz, ederiz. Yürürüz, dolaşırız. Öyle. Şimdi Luini'ye geldik. Daha demin ne, ne yedik? Sen kızarmış yedin.
Evet, kızarmış yani.
Ben fırınlanmış yedim. Soğanlıydı ve resmen Türk lezzeti. <laughs> Türk lezzetinden bir tanesiydi.
Ben poke kalmışım.
<laughs> Denesene ben. Sonra ben de buna bakacağım. İçi dolgulu mu acaba? Beğendin mi?
Ne dolgusu bu?
Çok tanıdık.
Hı.
Tanıdık değil mi?
Ama ne bu?
Bilmiyorum. Bu elmalı olanı.
Bir buçuk euroydu ya, denenir.
Aynen. Elma tadı gelmedi. <laughs> Hayır bakalım bir daha yiyelim. Elmalı kurabiye.
Bu ne ya?
Çok tanıdık değil mi?
Tarçın giderdi buna.
E, değil mi? <laughs> Turta tadında seninkisi sanki.
Onda yok mu tarçınsı bir tat? Ne bileyim, elmaya direkt beklerim mesela.
Hop. Hmm. Mm-mm. Ceviz var. Kötü değil. Ama esprisi yok bence.
Hı, yani.
Denenir. Anladın mı?
Hayır, on altı yazıyor, on beş yazmıyor. Ondan şaşırıyorum. O nereden geliyor acaba yani?
<laughs> Oha, sıra orada.
Ben şaka yapıyorum.
Nereye geldik?
Starbucks'a geldik de Starbucks buna değer mi?
Kahve kokusu çok güzel. Bence değer ya.
Evet, gerçi
<laughs> Yani sence değmez mi?
hani
İlk içeri girdiğimdeki tepkimizi merak ediyorum. Güzel bu arada bayağı.
abi burası, burası başka bir şey.
Değil. Burası, burası başka bir dünya canım. <laughs> Ay şu mesela kahve sırası. Burası barı.
Oha!
Gördü. Hepsini TikTok'ta Reels'da gördüm.
Şoktayım şu an.
Ha, burası pastane kısmı da olabilir.
Hastane galiba.
Şimdi Handeciğimiz bize kahvelerimizi almaya gitti. Ee, burada biliyorsunuz İtalya'da e, kahvelerine zeytinyağı koyuyorlarmış ve buradaki Starbucks da bunu başlatan ilk Starbucks gibi bir şey. Ee, ve hani daha çok ülkede yaymaya çalışıyor Starbucks şu anda, hani İtalyan zeytinyağı gibisinden. Ee, şimdi onu seçtik biz. Ee, galiba Hande sıcak olanı içecek, ben soğuk olanı deneyeceğim. Çok merak ediyorum, acaba tadı gerçekten hani zeytinyağı tadı gelecek mi falan diye merak ediyoruz şu an. Ee, ama burada çok fazla sıra var ve neredeyse <laughs> beş yüz saattir sıra bekliyor. <laughs> Ama orada gördüm şimdi. Handeciğim. İnsanlar kapatıyor ama. Heh. Şimdi içeceklerimizi Hande'miz getirdi.
Tadım ekibi hazır.
Evet.
Bundan başlıyorum. Bu latte diye geçen, e, içinde oat milk var bildiğim kadarıyla.
Buram
Bir şey değil mi? Hiç öyle belirgin bir zeytinyağı gelmiyor ya.
ama buram buram kokuyordu aynen.
Kokusu geliyordu. Evet, koku bayağı geliyor. Kokuyor da ama lezzet konusunda yok.
Evet.
Hatta yağı üste çıkıyor bile, görebilirsin.
Evet.
Baksana üstte yağ çıkmış durumda. Yani üstündeki şu yağı zeytinyağı yani.
Aa, çok garip. Ben de merak ettim.
Geliyor mu?
Ben de geliyor ya. Bak tadına. Sen beğenmedin mi? Sen çok geldi değil mi?
Bu daha iyi. Bu daha, evet, bundan sonra bu çok geldi.
Seninkisine bakabilir miyim?
Bak bak. Bak bunda bence çok hafif kalacak ona göre. Bence bu yulaf sütü olayı topluyor.
Evet, yulaf tadı geliyor çünkü.
Bak ama zeytinyağını da üstte görüyorsun yani hani.
Çok garip. Resmen on, on milim falan var.
Evet, zeytinyağı bildiğimiz. Şu üstteki bu zaten yağ üste çıkmış. Gayet burada duruyor yani. Ama lezzet olarak böyle çok belirgin, rahatsız edici bir tadı yok.
Benimkisi biraz ağır geldi bana.
Hı hı.
Ama onun dışında aslında o kadar kötü değil yani.
Ya bence bu süt olayı birazcık zeytinyağını geriye atıyor. Seninkinde süt olmadığı için, yani bu köpük olayı olmuş olsa bile direkt süt gibi bir şey olmadığı için içine karışan, o yüzden o zeytinyağı tadı daha belirgin geliyor olabilir.
Şunda çok zeytinyağı var. Şu üsttekinde.
Öyle mi?
Aynen. Batırıp çıkardığımda direkt zeytinyağı vuruyor yani.
Ha evet, anladım. Sen sürekli böyle pipetle onu çekiyormuşsun gibi oluyor.
Aynen. Hmm. Ama denemiş olduk. Güzel bence kahvesi ya. Ben bayağı beğendim bu arada içtiğim şeyi.
Ben de beğendim. Ama diğer tabii diğer e, Starbucks'lara göre pahalı olduğunu söylemek lazım. Yani e, ikisinin de tanesi bunlar Grande boydu.
Evet, ne kadar aldın mesela bunu?
E, altı buçuk euroydu.
Altı buçuk euro. Aynen. Ama yani buraya gelip bu atmosfer için ve
Yani tabii normal bir kahve içmek gibi denemez bunu. Hani özellikle yukarıdaki barı vesairesi, hani bu kahvenin bütün aşamalarını görüyor olmak falan.
aynen. O orayı denemek isterdim. Bir dahaki gelişimizde artık.
Mesela tatlı çeşitleri de bence normal bir Starbucks'a göre daha fazla.
E tabi.
Tiramisu falan vardı dediğim gibi ama sanırım lokal bir yerde yemek daha güzel olur.
Evet, çünkü yarım bıraktılar. Burada yanımızda iki, iki tane kadın vardı.
Bu
Tiramisu'larını yarım bıraktılar. <laughs> Ve içim acıdı. Neyse ama güzel bence. Buraya ben öneririm ya. İçtiğim içeceği de öneririm yani. Ama çok sert kahvelerde bence ka- sert bir kahvesi ve çok yoğun bir aroması var benimkisinin. Ee, ama
Bence bir tık daha zeytinyağının hafif olmasını tercih edenler belki latte'yi içebilirler, tercih edebilirler.
aynen. <laughs> Tahmin etmece oynuyoruz.
Ne kadar?
yirmi beş.
Çık.
Çıkayım. yirmi sekiz.
Çık.
Daha çok çıkayım. otuz beş.
Çok da uçma.
<laughs> otuz.
Bantlarda. Biraz daha üstü kendisi.
otuz beş.
otuz altı.
otuz altı.
Bardaklar on dörttü.
Aha.
Ee, bu on iki euroydu.
Çok be.
Yani termoslara bakalım mesela. Termoslar da otuz euro ve şöyle küçük bir şey var. Bu herhalde aynen bununla alakalı olmak üzere.
Reserve'in şeyi.
Ve genelde birazcık daha Milano'ya özgü tasarımlar var.
Çok güzel.
Bunda mesela bak direkt şöyle bir Milano tasarımı var. Ama baktığında bence görsel olarak süper estetik de değil bu arada. Yani basit bir Milano baskısından başka çok bir şey yok.
Aynen.
Mesela tişört satışı. Buradan gelip tişört alan var mı mesela?
Garip gerçek.
Benim çok merak ettim.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Ne?
Ya mesela bunun için yirmi dört euro çok.
Bu mantarlı, ricottolu e, ravioli.
Aynen. Ravioli. Ama bizimki large portion.
Evet.
Ee, kendisi şu an böyle on altı euro.
on altı euro ediyor. Ekmek getirdiler. Büyük ihtimalle sosuna gerçekten banıyorlar.
Evet, banıyorlar ve hatta sanırım parmesan getirdi.
Aynen.
Aa, bunu bak beklemiyordum.
Evet.
Bunu görmedim.
Şimdi deneyelim. Merak ediyorum.
Çilin dolgusu bayağı bol. Çok lezzetli.
Gerçekten. <laughs> Bir şey diyeceğim, o kadar tepki verdin ki merak ettim şu an.
Bol bir mantar asla beklemiyordum.
Gerçekten.
Ben çok lezzetli.
Bayağı iyiymiş bu arada. Hadi. Ben ekmekle banmak istiyorum.
Ve ekmeğe ban.
Ha.
Çok iyi lan. Ben bu kadar lezzetli beklemiyordum. Ve mantar aşırı bol.
Güzel.
Parmesan da çok iyi.
Ben buraya on veririm bu arada.
Ben de. Şurada ne yapmak istediğini anlamadım ama sanatsal.
Şey, e, logoları.
Aa,
<laughs> Ben de onu dedim ya.
evet. Böyle bakınca anladım şu an.
Evet. Deniyorum. İyi mi?
Hemen puanla.
Lezzetli. sekiz dokuz verilir ama. Hafif.
Ya ben tiramisu'yu çok sevdiğim için. Ama bence biraz şekerli.
Evet. Ama kahve kahvenin aroması güzel mesela. Ee, sonra kremasının tadı güzel.
Yani ve şey hani burada normalde bizim de işte labne falan yapıyorlar ya. Şu an burada hani kullanılan aynen mascarpone'un şeyi farklı.
Evet. Mascarpone.
İşte bence kahve mesela hani o direkt espresso ile ıslatılması.
Belli yani.
Aynen.
<laughs> Granül kahveyle ısıtmamışlar.
Aynen granül kahve değil yani.
<laughs>
Güzel.
Hı hı.